Vitor Pereira hocanın düşmanı ilan edildiniz bu ekranlarda ama öyle bir şey yok. Ee, Haldun abi düşmanlık falan kimsenin yaptığı yok. Sadece sahada yapılan hataları söylemekle yükümlüdür.
Evet.
Yorumcumuzdur kendisi. Ee, söylemeye de devam edecek. Bir onu da araya sıkıştırmış olayım abi.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. En önce oradan başlayayım. Ee, Vitor Pereira birinci maddeyi söylüyor. Birincisi e, Fenerbahçe'nin büyüklüğünün ya farkında değil ya da olayı farklı bir boyuta çekmeye çalışıyor. Yani ya büyüklüğünün farkında değil ya da farklı bir boyuta çekmeye çalışıyor. Evet. Her açıklaması buna yönelik. Benim gördüğüm her açıklaması buna yönelik. Diyor ki Avrupa'da tecrübe edindik. Yani Avrupa'da beşinci maçını mı oynuyor Fenerbahçe kulübü? Yani bin dokuz yüz yedide kurulmuş kulüp Avrupa'da beşinci maçını mı oynuyor? Tecrübe edindik diyor. Ya burası tecrübe edinme yeri değil. Değil. Bu takım yarı final oynadı ya Avrupa'da.
Ama o Fenerbahçe'nin tarihiyle beraber yaşamıyor ki. O Fenerbahçe'ye geldiği günden itibaren tarihi yazmış gibi görüyor. Onun için on beş haftalık görüyor olayı yani.
Ama böyle mi?
Tecrübe. E tabii.
Öyle mi diyorsun abi?
Abi, Güven abi böyle mi görmek lazım yani?
E işte yani o, o onun hatası tabii.
Yani şimdi bunu bu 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 burada, burada olacak bir şey mi?
Onu anlatmak için söyledim.
Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor bunlar e, bizim ülkemizin köklü kulüpleri. Diğer kulüpler de aynı şekilde ama Avrupa açısından bakıyorum olaya. Ya Avrupa'ya kafa tutmuş kulüpler bunlar. Ben evet bugün Beşiktaş son derece başarısız ama gruptan e, yenilgisiz çıkan bir Beşiktaş var. Beşiktaş şimdi yani şey mi diyecek Sergen Yalçın? Ya tecrübe edindik mi diyecek? Olacak iş mi? Ya da Fatih Terim tecrübe edindik mi diyecek? Yani bir kere ben bunu Fenerbahçe'nin büyüklüğüyle bağdaşmayan bir durum olarak görüyorum. Yani isteyen beğensin, isteyen beğenmesin, isteyen sevsin, isteyen sevmesin. Gerçek bu. Yani bizim kulüplerimiz bu noktada değil. Bak not aldım. Konferans liginde elimizden geleni yapacağız diyor. Ya Fenerbahçe takımı konferans liginde elimizden geleni yapacağız. Yani hani yapacağımız bir şey yok ama yani elimizden gelen çalışmayı, çabayı göstereceğiz diyor. Ya ben bunu e, anlamıyorum. En iyisini yapıyoruz diyor zaten. Şu ana kadar en, en iyisi bu. Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeyim. Kıyaslamak için söylemiyorum. Güven abi de dedi ki e, işte bu grup e, Şampiyonlar Ligi grubu değil dedi. Yani grup Şampiyonlar, Galatasaray'ın oynadığı grup. Ama yan yana koyalım abi. Yani bir de yan yana koyalım. Eintracht Frankfurt, Antwerp, Olympiakos. Bu tarafta bir, bir oyuncusuna yirmi beş milyon euro verebilecek Immobile'li bir Lazio, Marsilya ve Moskova.
Lazio.
Şimdi ikisini de yan yana koyalım. Elimizde vicdanımıza koyalım. Hangi grup daha ağır bir grup diye baktığımızda
İkisini karşılaştırdığınız zaman Avrupa Ligi içinde E, Galatasaray'ın grubu daha güçlü grubu ama Şampiyonlar Ligi grubu değil.
İşte ben de onu söylemeye çalışıyorum. Değil abi, şunu söylemeye çalışıyorum burada. Diyorum ki yani öyle bir şey ki sanki öyle bir gruba düştük ki yani biz bu grup, ya Fenerbahçe takımı bu gruptan çıkar. Bana hiçbir şekilde anlatmayın. Bu gruptan çıkabilir. En az ilk ikiye girip çıkabilecek. Kura çekildiğinde de aynı şeyi düşünmüştük. Girebilecek. Şimdi sen bunu bir başarı olarak gösteremezsin bana. Yani kom ve işte konferans liginde de elimizden geleni yapacağız. Ve daha ağır bir cümle var. Ondan sonra Güven abi de yorum yapabilir. Diyor ki e, ligi kazanmak bizim e, kulübümüzün önceliği. Bu yönetimin tercihi, teknik direktörün tercihi değil diyor. Yani burada yöneticilere resmen diyor ki siz Avrupa'yı istemediniz ki ben onun için Avrupa'ya çok ciddi bakmadım. Onun için ben lige dönüyorum. Ha, lige döndüğünde neredesin o da ayrı bir konu da yani lige dönüyorum. Şimdi e, bunu söyleyen hoca bak şöyle yaparsa anlarım. E, sen ligde süpürmüşsündür. Ligde süpürmüşsündür. Belli bir noktaya gelmişsindir. Dersin ki yani bana lig dediler. Buyurun ben de size ligi verdim. Buyurun ligde yani tabii ki şampiyon olmayacaksın ama hani puan puana gidiyorum, üç puan gerideyim dersin. Senin lige bakıyorum on iki puan geridesin. Avrupa'ya bakıyorum sadece üçüncü olmuşsun o grupta, konferans ligine gidiyorsun. E nasıl olacak bu iş? Yani nasıl bunu kabullenebiliyor? Yani ben onun için e, hocanın daha önceki söylemlerinde de biliyorsun her başladığı cümle şu. Eintracht Frankfurt işte e, Bayern Münih'i yenmişti. E, Bundesliga'nın önemli takımı. E ne yapalım şimdi ya? O Bundesliga'nın önemli takımı diye yani baştan e, mağlup ilan edeceksek o zaman Güven abinin söylediği gibi Roma dünyanın en önemli takımı. O zaman <laughs> yani öyle bakıyorsak yani öyle mi bakacağız yani olaya?
Ya Fenerbahçe'nin ya Fenerbahçe'nin büyüklüğünün farkında değil diyor ya da başka bir şey söylemeye çalışıyor diyor, değil mi? Doğru.
Ben ben benim yani benim düşüncem bu.
Pereira için.
Ben Fener yani Fenerbahçe için, Beşiktaş için e, bu büyüklüklerin ne kadar değerli olduğunu, ya Sergen Yalçın gibi bir e, kulübün e, objesi, önemli bir ismi sıfır çektim deyip gidiyor Şampiyonlar Ligi'nde.
Aynen abi.
Yani a, benzer puan noktasındayken gidiyor.
Gidiyor.
Şimdi üstelik geçen sene şampiyon olmuş. İki kupa kazanmış hoca.
Şu, şu orayı bir yorumlatalım Güven abiye.
Peki.
Haldun abinin kısmına katılıyor musun abi? Pereira tarafı.
Pereira'nın bakış açısını.
Pereira.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu söyleyeyim de bana kızan kızsın. Benim fikrim, ben fikrimi söylüyorum. Katılan katılır. Şimdi bakın Beşiktaş, Beşiktaş Türkiye Ligi'nin geçen yılki şampiyonu Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden Süper Lig'e indi. Bitti Şampiyonlar Ligi'ndeki işi. Orada tutunamadı. Bunu böyle söyleyelim.
Galatasaray geçen yıl bir gol averaj farkıyla ikinci olmuş. Şampiyonlar Ligi arayan Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı başaramadı. Elemede başaramadı. Avrupa Ligi'nde ama Avrupa Ligi düzeyinde başarılı oldu. Şu anda şampiyonluğa oynayabilir, oynuyor. Öyle yani herkes gibi, herkes gibi Galatasaray'ın önünde de sadece ilk maç yok.
yedi tane maçı kaldı önünde. Evet. Şansı var.
En sondaki maçı da oynayıp kazanmak var. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde, yani Avrupa'daki ikinci ligde başarılı olamadı. E, Fenerbahçe'de Beşiktaş'ın nasıl Süper Lig'e indiğini söylediysek Fenerbahçe'de Avrupa Ligi'nden e, Konferans Ligi'ne düştü. Yani bir kademe aşağıya indi. O çizgide mücadele edecek. Bu gerçekleri bir defa kafamıza koyalım. Fenerbahçe'nin büyüklüğü, evet de Fenerbahçe büyük. Onun için Fenerbahçe büyük olduğu için Avrupa Ligi'nde tutunamayıp Konferans Ligi'ne inmesinden rahatsız oluyoruz. O Fenerbahçe'nin büyüklüğünden ötürü onu büyük gördüğümüz için, büyük saydığımız için, yani büyüklüğünü bildiğimiz için böyle sayıyoruz.
Eleştiriyoruz.
Biz bir defa bunları, bu gerçekleri önümüze koyalım. Hep mazeret üretiyoruz biz. Hep mazeret üretiyoruz. İşte e, diğer ki, şimdi bu başka isim vermeyeyim. Aykut İnce maç anlatıyor. İşte bir Türk takımı işte üç tane gol yemiş, kaybetmiş. Canın sağ olsun işte e, filan takımım.
Hamaset.
Ondan sonra evet canın sağ olsun sen geçmişte neler yaptın falan.
Hamaset diyor.
Ya, ya senin mazeret üretme <laughs> ihtiyacın yok. O, o takım bu sene iyi oynamadı ve kaybetti. Ve sen artık yeni şeyler hayal edeceksin. Hanginiz söyledi biraz önce? Hayal edeceksin doğru şeyleri yapabileceğin, hatta yapamayacağın şeyleri bile hayal edeceksin ve o hayalin içini doldurmanın çabasını göstereceksin. Ve bir gün orayı dolduracaksın. Bu yani yapacağımız şey bu. Ama biz mazeret üretiyoruz. Ee, başka suçlu arıyoruz. O teknik adam öyle dedi, bu böyle. Hatta benim başıma ne geldi biliyor musun? Aklıma ne geldi? Geçen gün e, doksana programında e, konuştuk. Pereira sağ kenarında böyle coşkulu bir tavırla maçı izleyeceğine donmuş bir şekilde maça bakıyor.
Oturdu.
Ya dedim ki acaba niye bu adam bu kadar durdu? Yani kulağını çekip takımı şöyle çıkaracaksın. Eskiden sigara paketinin arkasına yazdı verdiler teknik direktörün eline derler diye. Onun gibi e, şu takımla şöyle oyna diye verdiler de ona mı bozuk? Yoksa hesabını kestiler de belli bir süre sonra gidiyorsun arkadaş dev ligin devre arasında. Kestiler de onun için mi o güne göre konuşuyor? Yani bu zaten gizli kalmaz tabii de ama insan aklına bu gelmeye başladı. Ve teknik adamlar da artık tedirgin bakıyorlar olaylara. Yani teknik adama diyorsun ki al arkadaş şu malzemeyi gir mutfağa pişir diyorsun. Bazısı lezzetli pişiriyor, bazısı pişiremiyor. Bakın aynı adam aynı malzemeyle, hatta malzemenin daha iyisiyle daha lezzetli yemek pişiremedi Sergen Yalçın. Bir sene evvel daha dar bir kadroyla, daha dar kadroyla şey derken, mücadele ederken daha geniş kadroyla aynı başarıya yürüyemedi.
Geleceğiz oraya abi.
Şimdi Pereira'nın elinde de, kendisi bir sene önce yoktu ama Pereira'nın elinde de daha güçlü bir şey var. Yenilenmiş bir e, takım var. Onunla bir türlü ve üstelik de başlangıçta bu masalarda, yani benzer masalarda e, çok övgüler yapıldı. Pereira'ya evvela niye övgüler yapıldı? Üçlü savunmayla girdi, arkasında duruyor müthiş bir şeyle, inatla, ondan sonra hiçbir eleştiriye kulak asmadan ve, ve kulübün başkanı da onun boynuna sarılmıştı bir maçtan sonra bu işin arkasında duruyor diye.
Peki.